Son günlerde Irak'ın Kerkük kentinde yaşanan yönetim krizi ve hemen sonrasındaki ortaya çıkan gelişmeler Kerkük, Bağdat, hatta Irak'ın sınırlarını aşabilecek çatışma potansiyeline sahip olan gelişmelerdir. Şimdi geneline baktığınız zaman e, temelde e, Kerkük'te şu isteniyor. Türkiye'siz bir Kerkük, Türkmenlerin olmadığı bir Kerkük isteniyor. Nitekim özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve İran bunu başarabilmek adına e, birçok provokasyona e, imza atıyorlar, birçok planı, projeyi devreye sokmaya çalışıyorlar. En son iki bin üç yılında e, bölgede Irak e, Kerkük Vilayet Meclisi seçimleri yapılmış. Sonrasında on sekiz yıl sonra e, gerçekleşen seçimlerde e, Kerkük Vilayet Meclisi'ne A B D'nin, İran'ın ve P K K terör örgütünün büyük baskılarına rağmen herhangi bir grup ezici bir çoğunlukla e, seçimlerden çıkamamıştır. Buna rağmen e, geçtiğimiz on Ağustos tarihinde bu Vilayet Meclisi'nin e, bazı üyeleri e, Bağdat'ta bir araya geldi. E, diğerlerine hiç haber vermeden Kerkük valisi seçtiler kendi aralarında ve bu Kerkük valisi de Kürdistan Yurtseverler Birliği, yani Bafel Talabani'nin başkanlığındaki bu gruptan e, Rebbar Taha diye bir kişiyi seçtiler ve bunu Kerkük valisi diye ilan ettiler. Tabii bu duruma hemen e, Hasan Turan başkanlığındaki Irak Türkmen Cephesi, e, Mesut Barzani başkanlığındaki Kürdistan Demokrat Partisi ve Arap gruplar itiraz ettiler ve bu seçimin Kerkük'teki sorunları çözmekten ziyade bu sorunların derinleşmesine neden olacağını iddia ettiler. Hatta Irak Türkmen Cephesi Kerkük'te büyük bir protesto mitingi düzenledi ve Türklersiz Kerkük'te herhangi bir siyasal ve sosyal barışın sağlanmasının mümkün olmadığını dile getirerek Irak e, Federal Yüksek Mahkemesi'ne de seçimin yasal olmadığı noktasında bir başvuru gerçekleştirdiler. Hemen akabinde bölgede P K K ve DAEŞ teröristlerini gözlemleyen ve keşif yapan Türk siyası e, Iraklı General Abdüsselam e, Samudi'nin emriyle e, Fransız füzeleriyle düşürüldü.
E, bu aslında büyük bir provokasyon ve büyük bir sabotajdı. Neye karşılık? Türkiye'nin bölgedeki güvenlik ve kalkınma yolu projelerini baltalamak amacıyla e, İran'ın başını çektiği bir e, provokasyondan bahsediyoruz. Niye İran diyoruz? Çünkü Abdüsselam Samudi ismindeki generalin sonradan İran'la e, bağlantıları çok net bir şekilde ortaya çıktı. SİHA düşürüldükten sonra Türk SİHA'sı hemen akabinde de e, Kerkük'ün e, petrol hatlarına, e, bazı petrol kuyularına İran yanlısı Haşdi Şabi militanlarının yerleştirildiğini görüyoruz. Şimdi burada İran'ın e, şöyle bir politikası var. Ee, İran, Irak'taki İran lobisi Türk devlet adamları ve Türk iş adamlarına karşılık çok ciddi bir çalışma yapıyor ve bunlara türlü türlü zorluklar çıkartmak için elinden gelen her şeyi gerçekleştiriyor. Bunun yanında da P K K'ya Irak'ta çok ciddi bir destek veriyor. Yani komşuluk ilişkilerine yakışmayan olaylar cereyan ediyor. Ee, Irak'ın Kerkük, Kerkük merkezli şehrinde, öyle söyleyelim. Bununla beraber e, Murat Karayılan'ın da son dönemde başının her terörist elebaşı, P K K terör örgütünün elebaşı Murat Karayılan'ın başının her sıkıştığı dönemde İran'a kaçtığı da bağımsız kaynaklardan net bir şekilde ortaya çıkarılmış durumda. Bununla beraber Amerika ile birlikte Kerkük'teki demografik yapıyı da değiştiriyorlar. Amerika'nın bölgeyi işgalinden önce altı yüz bin nüfusa sahip olan Kerkük bugün bir buçuk milyondan fazla bir nüfusa sahip durumda ve temel amaç bölgedeki Türkmen nüfusunu bir kenara itmek. Hatta Kerkük'teki bütün etkili makamların hepsinden Türkmenleri uzaklaştırmaya çalışıyorlar. İran burada bir oyun kurmak istiyor. Her, her fırsatta kendinin kadim bir devlet, güçlü bir oyun kurucu olduğunu ifade ediyor. Buradan İran'a şunu söylüyoruz. Türk tarihini bir daha incelesin, bir daha Türk tarihini değerlendirsin ve kurdukları oyunları buna göre planlasınlar. Aksi takdirde bu oyunlar kendisine büyük sıkıntılar e, çıkaracaktır. Kerkük Türkiye'nin tarihi mirasıdır. Çok önemli bir prestijidir. İçerisinde yaşattığı Türkmen nüfusu, işte sekiz nokta yedi milyarlık rezervlik e, petrol zenginliği, bununla beraber e, tarihle, tarihteki Türklerle olan bağlantısı çok önemli bir noktaya getiriyor kendini. Şöyle söyleyelim, buradaki Türk hakimiyeti bugün yaşadığımız Anadolu coğrafyasından daha eskidir. Yani Türkler ilk kez burada Tolunoğulları ile sekiz yüz seksenli yıllarda hakimiyet sağlıyorlar. Hemen akabinde Büyük Selçukluları, Irak Selçuklularını, Zengileri, Erbil Atabeyliğini, Akkoyunları, Karakoyunları ve Osmanlı hakimiyetini görüyoruz. Bu nedenle Kerkük mutlaka özel bir statüde olmalı. Türk devleti de bunu çok yakından takip etmelidir. Çünkü Kerkük Türkiye'nin tarihi mirası ve büyük bir prestijidir. Buna çok dikkat etmeliyiz.